Arkadaşlar bugün sizlerle beraber arkadaşlar ne yapıyoruz? Evet, başlıktan da gördüğünüz gibi mob farm yapıyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar şurada da görüyorsunuz iki tane özel gücüm var. Şu zaten herkeste var arkadaşlar. Gece görüşü hileyle herkese verildi. Gece görüşü aslında arkadaşlar hile sayılmıyor. Herkes, her YouTuber yapıyor arkadaşlar. Gece görüşünü kendilerine veriyorlar. Yani aynen, evet. Neydi lan? Neyse unuttum arkadaşlar diyeceğim şeyi. İşte yani gece görüşü hile sayılmaz. Aa, şu dayanıklılıkla acele arkadaşlar. Şu gördüğünüz ışık ışık neydi ya? Onlardan çıkıyor arkadaşlar.
Işıklandırma.
Onlardan çıkıyor. O yüzden arkadaşlar böyle şu an. Şu an burada güçlerim var. Şimdi arkadaşlar bugünkü videoda kocaman bir mob farmı yapacağız ve sınırsız e, sınırsız e, nedir?
Ay farmı yapacağız.
Aynen Ahmet, aynen. Aynen arkadaşlar.
Zıplar.
Tamam Ahmet, susabilir misin? Arkadaşlar sınırsız kemik tozu, kemik, başka ne bileyim.
Burada sayar.
Ee, kendime belki köpek evcilleştiririm farm sayesinde. Çürük et. Yani sınırsız yemek farmı olacak arkadaşlar. Çünkü çürük eti biz yiyoruz arkadaşlar yemek kıtlığındayken. Çürük et yiyoruz arkadaşlar. O yüzden yani kullanılır. Çürük et kullanılır çünkü.
Abi ben delirdim.
Arkadaşlar ama otomatik olmayacağı için oyunum kasabilir videodayken. Aşırı fena çünkü arkadaşlar çok fazla canavar çıkacak. Bu yüzden kasabilir arkadaşlar. Neyse arkadaşlar o zaman yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şey arkadaşlar ben gideceğim bir sürü kırık taş toplayacağım. Ondan sonra arkadaşlar geliyorum. Kırık taş toplayıp şuranın yarısını yapıp geliyorum. Bir de internetten bakayım. Bu arada arkadaşlar abone like atmayı unutmayın. Bugünlerde çok iyi gidiyoruz. Abone ve izlenmeler normale geldi sonunda. O zaman ben toplayıp geliyorum. Ben toplayıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben taşları topladım da bakın arkadaşlar surlar nasıl işe yarıyor. Bakın. Zombilere bak. Vay eşek sıpaları. Vay eşek sıpaları arkadaşlar. Görüyorsunuz yani. Ben kırık taşları topladım bu ara arkadaşlar. Haberiniz olsun. Oduncumuz da duruyor. Çok güzel arkadaşlar. İşler çok iyi ilerliyor. Oduncu da duruyor. Bakın şurada bir tane oduncumuz var.
Lan bu niye spiker oluyor?
Orada arkadaşlar bayağı güzel şeyler var. Şimdi arkadaşlar o oyunum donmaya başladı. Çanklar normal herhalde. Bakın mesela diyelim ki burada surlar olmasaydı arkadaşlar zombiler buranın içinde olacaktı. Mesela burada şu an bir tane bile zombi yok. Bu ara oyun kasıyor ya nedense.
Doğru.
Videolar kasıyor. Herhalde shader'lardan dolayı olabilir ya.
Gideceğiz.
Sanki şaşır.
Ne çadırı?
Ananı düştüm. Arkadaşlar geri geri.
Şadırlardan dolayı olabilir arkadaşlar. Ee, bilmem. Yani.
Lan.
Şimdi arkadaşlar yapmaya başlıyoruz. Öncelikle arkadaşlar bizim çalışma masasını alacağız. Ahmet nedense bu sunucuya Ahmet'le Enes ne zamandır girmiyor arkadaşlar. Şimdi buradan arkadaşlar alıyorum. Hazır mısınız? Aldım biraz. Şöyle on üç, on sekiz, böyle otuz tane. Böyle arkadaşlar birkaç stack yapın bunlardan. Bu kadar yeter. Çok fazla yapmayın arkadaşlar. Sakın çok fazla yapmayın. Bakayım envanterimde var mı daha? Varmış. Şimdi arkadaşlar bu kırık taşlar bizim çok işimize yarayacak. Ama arkadaşlar bizim bomboş bir alan bulmamız gerek. Şu ağaçları yıksak güzel olur arkadaşlar. Şu ağaçları yıkabiliriz arkadaşlar. Bu ağaçlar sıkıntı çıkarıyor çünkü. Ben şöyle bunları yıkayayım arkadaşlar. Geliyorum. Arkadaşlar bir de sizin için bir saniye, bizim için bir saat. O yüzden abone olun, like atın arkadaşlar. Hani ben videoyu şöyle durduruyorum ya arkadaşlar. Gidiyorum kırık taş falan topluyorum. Ve sabah başladım ki arkadaşlar videoyu yetiştireyim. Mob farmı basit bir şey değil. Saatler alan bir şey arka arkadaşlar. Bu canlı yayın olsaydı mob farmı çoktan yani çoktan yani bir iki saat geçerdi. Bu ara ağaçları yıkmadım arkadaşlar. Yıkmayı unuttum. Bunu anlatacaktım. Neyse. Ben şöyle arkadaşlar gideyim. Hatta gözünüzün önünde gidelim. Baltayı alalım. Bu ara başkan çalışıyor arkadaşlar. Güzel şeyler yapmışlar buraya adamlar. Arkadaşlar bu ara end, end sandıklarını her yere koydum. Avantajlı. Aa, dur lan dur. Heh. Şuradan bakayım nerede. Bu ara arkadaşlar netherite setleri yapmamız video dışında yaptık. Tabii ki de çok zor oldu. End şehrine gittik. Şurada elmas eşyalarım var görüyorsunuz. End şehrinden çıkan özel eşyalar var arkadaşlar. Mesela bu bunun gibi. Bu çok felaket bir kılıç arkadaşlar. Burada da tamir yok etme laneti. Bunda da keskinlik var. Şu idarelik olsun. Elmaslar idarelik olsun arkadaşlar. Burası netherite yeri. Bir de End'den çıkan iki tane büyü var arkadaşlar. Bunlar tabii ki de. Bu özel bir büyü olduğu için bunu tabii ki de buraya getirdim arkadaşlar.
O ne?
Neyse. Sus Ahmet.
O be o.
Şimdi arkadaşlar ben o zaman ağaçları yıkıp geliyorum. Evet arkadaşlar ağaçları kırdım bakın. Envanterimde kırk dört tane odun var arkadaşlar. Şöyle ağaçları kırdım. Yaprakları gider zaten kendiliğinden. Yapmaya başlayalım ama arkadaşlar burayı kırdım da buraya yapacağımdan emin değilim arkadaşlar. İster yani yapabilirim, yapamaya da bilirim arkadaşlar.
Çocuğun geldiği yerde.
Çünkü arkadaşlar buralar nedense bizim ada biraz sıkışık arkadaşlar. Ben bunu başkana belirteceğim. Bu adayı büyütmemiz gerek arkadaşlar. Bizim bu şehrimizi büyütmemiz gerek. Nereden büyütebiliriz diye bakarsak arkadaşlar, şu taraflardan oduncu kulübesine kadar büyütebiliriz arkadaşlar. Çok da güzel olur diye düşünüyorum.
Şu kapıları kapatalım. Eğitim alanını. Ya arkadaşlar çünkü burası sıkışık oldu. Enes zaten bir kez demişti ki Enes. E, surları yaparsam hem uzun sürer hem de dedi ki e, alanımız e, kısıtlı olur. Kısıtlı bir alana sahip oluruz. Vallahi Enes doğru söylemiş. Buradan Enes'i alkışlıyorum. Eğer Enes bu videoyu al, e, gördüysen alkışlıyorum Enes seni. Gerçekten de kısıtlı alanımız var arkadaşlar. Bizim böyle bomboş bir yere yapmamız gerek. Surların önüne yapmak da istemiyorum. Aslında buranın dışı yaparsam arkadaşlar güvenli olmaz. Yani bana fikir gerek şu anda burada. Şu an arkadaşlar sizin yorumlarınıza ihtiyacım var. Nasıl yapabilirim yazın arkadaşlar. Şu kalenin tepesine çıkacağım, bakacağım. Nereden yapabilirim, nasıl yapabilirim yazın yorumlara. Hatta şimdi yorumlara bakacağım, bakalım ne yazmışlar. Bekleyin, önce yukarıya çıkayım. Bekleyin, yukarıya çıkayım, bekleyin. Hatta ben çıkıp geleyim, sıkıcı olmasın. Bu ara arkadaşlar ekibin kanalları da açıklamada. Oğlum ben ne yapmışım lan böyle? Bu ne? Ya fanus yapacaktım, vazgeçtim arkadaşlar, biliyorsunuz. Hayır! Evet arkadaşlar öldüm ve tekrar geldim. Şu ölümsüzlük totemi de bir işe yaramadı. Bug oldu daha demin. Daha demin arkadaşlar ölmedim daha demin, gördünüz. Ay, ay öldüm. Bu bir işe yaramadı, şu sağdaki kesin bug oldu. Çıktım arkadaşlar tekrardan. İnşallah yine düşmem, enayi gibi düştüm. Şöyle eğileyim. Of ya sağ. Ya ben nefret ediyorum şundan. Ahmet susar mısın? Şöyle arkadaşlar ben bir uyuyayım arkadaşlar. Çıkıp duruyorum buraya. Bir türlü bakamadık etrafa. Ben bir uyuyayım arkadaşlar, geliyorum. Ahmet sus. Şimdi arkadaşlar Ahmet de yanımda. Var arkadaşlar ekibin kanalları açıklamada söylemeyi de unutmayayım. Açıklamadan ekibin kanallarına gidebilirsiniz de başkan manyağı bir şeyler yapmış arkadaşlar yine. Bu ne? üç tane fener koymuş anasını. Gitmiş wither kesmiş arkadaşlar. Adam gitmiş wither'ları keserekten yapmış arkadaşlar. Nereden buldu o kafaları ben hala ona şeyim. Abidin dedi ki bak sunucuya gir, sunucuya gir. Bir sunucuya girdim. Bununla karşılaştım arkadaşlar. Altta daha büyüğü var. Nerede? Demirden yapmış bir de. Arkadaşlar önceki videoda kaçak demir farmı yapmıştık. Oradaki demirleri kullanaraktan arkadaşlar böyle bir yer yapmış. Neyse ben şöyle bir çankları artırayım, geliyorum. Evet arkadaşlar şu anda çankları az da olsa açtım. Oyun daha felaket kasmaya başladı. Ama arkadaşlar ada bu şekilde. Of, tablet kasıyor arkadaşlar. Tablet çok kasıyor şu an. Bakın şöyle gösteriyorum. Vallahi arkadaşlar hala yıkık portal şurada. Biz yıkık portalın aksine şuraya yaptık portalı. Kendi portalımızı yaptık. Arkadaşlar ben bir kez şurada görüyorsunuz bir tane taştan bir yer var arkadaşlar.
Orayı yapmaya çalıştım. Böyle mob farmı yapmaya çalıştım video dışında. Olmadı ama çok eskiden yapmıştım orayı. Ya böyle aylar önce yapmıştım, bu serinin aylar öncesi. Ya arkadaşlar ilk video çok güzeldi ya. İlk bu adayı bulduğumuz video çok güzeldi bakın. Surlara bakın arkadaşlar. Adanın her yerini kaplıyor. Bu surların çıkışı şu yer. Bakın şurada bir tane hani iskelemiz var ya arkadaşlar. Oradan da çıkılıyor. Karaya çıkmak istiyorsan da şuradan çıkılıyor arkadaşlar. Vallahi çok güzel yapmışım. Bu suru tek başıma değil. Başkanla yaptım ama neredeyse hepsini tek başıma yaptım arkadaşlar. Zaten adayı en çok geliştiren, en çok adada fayda bulunan benim arkadaşlar. YouTube kanalım olduğu için kimse faydada bulunmuyor arkadaşlar. Benim YouTube kanalım var diye sadece ben yapıyorum arkadaşlar. Yani o yüzden artık çok boş yaptım. Şöyle bakıyorum arkadaşlar, nereye bakabiliriz? Yani havası da açık olmalı. Yani yukarısı açık olmazsa farm olmaz arkadaşlar. Bir yer bulamıyorum ağaçlardan. Eğer daha bir yer bulamazsam arkadaşlar aynı şuradaki oduncu kulübesi gibi dışa yapacağım. İyice bakıyorum da. Ya sur kapısının önüne yapamam arkadaşlar. Onu, o bir kesin. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Arkadaşlar herhalde bizim bunu surun dışına yapmamız gerek. Alan kalmamış. Yani eğitim alanı olmasaydı arkadaşlar eğitim alanının yerine yapardık. Aslında şura güzel ya. Bakın şurada bir yer var. Oraya gitsek orası bomboş hem. Önünde de bir yer yok. Arkasında da buldum arkadaşlar. Tamam buldum ben. Çankları azaltıp geliyorum. Oha, açık bırakmışım. Neyse arkadaşlar görürsünüz, çankları azaltayım. Oğlum dur, yanlış kamera var.
Azaltma çarpmalısın.
Azalttım arkadaşlar. beş çank yaptım.
Ya niye azalttın?
on üç çank maksimum ve ben beş çankla oynuyorum arkadaşlar. Tablet kasmasın, akıcı olsun diye. Neyse görmüş oldunuz. Ben de at, yani inip geliyorum arkadaşlar. Var arkadaşlar, öncelikle sizin de görmeniz için şöyle dörde dörtlük bir alan yapıyorsunuz. Eğer kendi serinizde yapıyorsanız. Şimdi arkadaşlar bayağı bir yükseğe çıkmanız gerek arkadaşlar. Buradan böyle çıkıyorsunuz, çıkıyorsunuz, çıkıyorsun. Keşke arkadaşlar şu ağaçları kırsaydım ya. Tamam, bu kadar yeter arkadaşlar. Bu kadar yüksekliğe geldikten sonra arkadaşlar aşağı iniyorsunuz. Oğlum ben nasıl ineceğim lan bundan? Şöyle M L, M L G kovan var mı acaba? Kovan yok arkadaşlar.
Merhaba, Ahmet'in hesabı.
Ahmet sesini kıs, ben yerim şimdi. Ahmet sesini kıs. Kıs. Ha şimdi. Arkadaşlar nasıl M L G yapabilirim?
Evet.
Bakıyorum.
Arkadaşlar nasıl S G yapın?
Pardon. Ahmet sus. Neyse arkadaşlar ben inip geliyorum. Arkadaşlar şöyle bir platform yapıyorsunuz. Bakın. Altında şöyle basamaklar olması gereken bir platform. Pardon yanlış koydum. Bunu kırmak zorundayım.
Ahmet sus. Ahmet sus.
Resimsin.
Ahmet bak küfür edersen vallahi seni mahvederim.
Resimden yapılmış abim.
Ha? Sus.
Resimden yapılmış abi.
Ahmet sus.
Resim resim.
Ahmet sus.
Seni resimden yaptım.
Ahmet sus.
Hatta tipini
Şu an arkadaşlar şöyle bir platform yapıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi evet envanterimden şu şunları aldım. Yakında yani Survivor seriniz varsa arkadaşlar bu bunu yapmanızı öneririm arkadaşlar.
Önermem arkadaşlar.
Yani inşallah çalışır. Bu Bedrock'ta da Java'da da çalışıyor arkadaşlar.
Bedrock'ta da yok.
Yani her iki sürümde de çalışması imkanlıdır.
Watch'ta da Java'da da.
Bu ara arkadaşlar tuzak kapısı da gerek. Tuzak kapısı yapacağım.
Good.
Zaten arkadaşlar biz daha demin odun aldık değil mi? Odun kırmamız da bize faydada bulundu arkadaşlar. Şöyle bu kadarcık yükseklik yetmez arkadaşlar. Daha yükseğe çıkmanız gerek. Sus. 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 Arkadaşlar bizim bir odaya gitmemiz gerek. Ahmet bir şeyler diyor. Şöyle arkadaşlar şöyle bir platform yaptık. Şu eğilerekten de bakıyorum. Biraz daha yükseğe çıkmanız gerek arkadaşlar. Yoksa olmaz. Buraya zaten arkadaşlar su kovası da gelecek. Yani su da koymanız gerek. Biraz zahmetli ama arkadaşlar çalışıyor. Yani işlevi önemli. Ama arkadaşlar bu otomatik olmayan manuel elinizle kesmeniz gerek. Elle keserseniz daha faydalı. Daha çok X P gelir. Daha çok malzeme kasarsınız arkadaşlar. Ben e, kendi blok tek blok serimizde öyle yapmamıştım. E, olanları e, izleyenler gördü herhalde. Ejderhayı kesmiştik arkadaşlar. O seride de. Ben hayatımda şu Minecraft'ta hayatımda sadece iki kere ejderha kestim arkadaşlar. Daha da kesmedim, bu fazlaydı. Evet bu kadar yeter arkadaşlar. Şimdi bu kadar yüksekliğe geldikten sonra bu arada kazmamı almamışım arkadaşlar. Şimdi bu kadar yüksekliğe geldiğinizden sonra arkadaşlar ne yapacaksınız? Şimdi şöyle yapalım, burayı koyalım. Şu arkada üçe üçlük bir platform yapacaksınız. Daha yapmadım ama yani üçe üçlük değil, pardon. Büyük bir yüksekte olan bir platform. Oğlum bu ne lan? Ağaça kadar gelmiş. Bu ara arkadaşlar platformun küçük olması gerek ki zombiler düşebile. Evet koyacağınız koyacağınız diyorum lan. <laughs> Sanki biz koyuyoruz. Yumurtayla değil arkadaşlar tabii ki. Gel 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 gel. Bir daha dene istersen.
Bak.
Ya okum nerede okum?
Bir dakika.
Okum nerede?
Hadi beni sıkıyorsun.
Neredesin he? Neredesin he? Aa, he. He.
Hayır.
Bir tuttursam geberecek ya. Neyse arkadaşlar ya uğraşamam.
Vermem.
Bunlarla uğraşmayalım. Bu ara arkadaşlar şu hız olmasa şurada bir tane özellik var. O Kanka gider misin?
X D kafası.
Bir vursam geberecek.
Polis.
Vuramıyorum ki.
Popo destek.
Arkadaşlar bu ara yıldırım savarlar da işe yarıyor ha. Az önce şimşek çaktı. Ve yağmur da yağıyor. Şimdi şurayı da koyalım. Şuraya bakalım boşluk var mı? Varmış lan, ben neden koydum ki onu? Neyse hallettik. Böyle bir platform yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve bu platformun ortasını bulmanız gerek. Şuraya bakayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı. üçe üçlük yanlış mı yaptım lan ben? Eğer arkadaşlar siz de benim gibi böyle yaptıysanız arkadaşlar şöyle bir şey yapacaksınız. bir, iki, bir saniye. Şöyle üç, dört, beş. Böylelikle böyle bir platform yapıyorsunuz. Ve bunun aynısını diğer yerlere de yapıyorsunuz arkadaşlar. bir, iki, üç. Ben bunları yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar şöyle bir platform yapıyorsunuz. Arkadaşlar maalesef bu video uzun olacak, anlatıyorum ya. Şöyle bir platform yapıp burayın içini dolduruyoruz. Ben kırık taş toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar gittim kırık taş topladım. Bu ara arkadaşlar saat on birde başladım. Saat on iki lütfen. O yüzden bu video geç gelecek arkadaşlar, lütfen. Alttan abone olun, like atın. Sizin için bir saniyeken bizim için iki saat, iki saat diyorum. Pardon, bir saat arkadaşlar. Şu arkadaşlar bu neden böyle bir platform? Eğiliyorsunuz ve arkadaşlar buradan kılıcınızla tak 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 gelenlere vuruyorsunuz. Neden böyle bir platform var? Şey arkadaşlar canavarlar geldiğinde size ateş ediyor ya. Bu, bu sefer ateş edecekler ama ölmeyeceksiniz ve daha da basit öldürebileceksiniz arkadaşlar. Bu yüzden böyle bir platform yaptınız. Neyse ben yukarıya çıkıp geliyorum. Ha bir de arkadaşlar size bir duyurum olacak arkadaşlar. Arkadaşlar hani ada serimiz var ya, bu ada serisi. Bunun bitmesinin imkanı yok arkadaşlar. Hani bizim Enes'le olan bir ada serimiz vardı. O bitmişti arkadaşlar. Bunun bu, bu arkadaşlar bu bitemez. Bunu bunu bitirmeyiz. Bilin arkadaşlar, yani bu biterse üzülürüz. O yüzden arkadaşlar adaya tüm güvenlik önlemleri alındı. Sadece adayı bir üye patlatabilir arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar adayı hiçbir mob böyle basıp da istediği kişiyi öldüremez arkadaşlar. Yani zombilerden kastım. Ben bunu kırıp geliyorum. Evet arkadaşlar uzun bir aranın ardından şöyle bir platform yaptım arkadaşlar. Devam ediyorum ben. Yani canınızı sıkmak istemiyorum video uzun olduğu için. Evet arkadaşlar taşlarım bitti tabii ki de. Ben şimdi arkadaşlar tekrar taş toplamaya gidiyorum.
Ha bir de arkadaşlar siz kendi Survivor serinize yapacaksanız arkadaşlar ister taştan yapın, ister arkadaşlar neydi, ister de tahtadan yapın. Mesela bakın burada benim, ben istersem şimdi on beş bin tane tahta yapabiliyorum. Ama tahtadan değil taştan daha dayanıklı olur. Tahta yapar, eğer tahta yapacaksınız da arkadaşlar sakın creeper koymayın. Yani creeper olmasın arkadaşlar burada. Creeper doğabilir ama nadiren doğabilir arkadaşlar. Creeper olmasın. Zaten burada bir iskelet bir de zombi doğacak. Onu ayarlayacağım ben. Çok felaket bir şekilde ayarları olacak buranın. Böylece arkadaşlar sınırsız eşyamız olacak. Yani burada genellikle Creeper'ın da doğması gerek ama bu sefer arkadaşlar her şey her şey. Neyse ben yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar şöyle bir tuzak kapısı olacak. Bunun aynısını alt katmana da yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve sonra arkadaşlar çalışmış oluyor. Ben yapıp geliyorum. Şunları da açayım. Evet arkadaşlar çalışmalar devam ediyor. Ben böyle yaptım arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacaksınız. Şöyle bakayım kaç yapmışım. Beşlik yapmışım arkadaşlar. Böyle beş katmanlı bir tuzak kapısı yolu yapacaksınız. Ve bunlar sayesinde canavarlar burayı blok olarak algılayıp buraya yürüyecektir arkadaşlar. Böyle de aşağı düşecekler. Şuradaki iki boşluk arkadaşlar etrafına yani sınırsız su kaynağı yapıp etrafına full su koyacaksınız ki canavarlar iyice oraya gitsin arkadaşlar. Full etrafında sular olacak. Neyse ben yapayım, biraz daha geliyorum. Mesela arkadaşlar şurada creeper var. Oğlum Enes ne yapmış ya? Şurayı kaldıralım arkadaşlar. Günlerdir şurada bir şey var. Enes yapmaya çalışmıştı. Yapamamıştı. Arkadaşlar şimdi şuradaki creeperlar mesela sur var diye içeriye giremiyor. Çok iyi. Neyse ben yapayım. Evet arkadaşlar şöyle de platformun etrafını kapattık. Şimdi üstünü kapatacağız. Evet arkadaşlar ama arkadaşlar üstünü kapattıktan sonra yukarıyı full arkadaşlar yani burayı tamamen ışıklandırmanız gerek arkadaşlar. Yoksa olmaz. Yani arkadaşlar öyle olması gerek. Şimdi ben burayı iyice yapayım. Sonra arkadaşlar ya video çok uzun oldu. Ben bitireyim geliyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar emeğimin karşılığı için abone olup like atmayı unutmayın. Yani bu kadar uğraşıyoruz arkadaşlar. Bir zahmet abone olun, like atın arkadaşlar. Ama like atmazsanız çok üzülürüm. O kadar yaptım arkadaşlar. Bir de videoda yapıyorum. Bir de bir saniye arkadaşlar. Ve arkadaşlar burası da bitti. Evet arkadaşlar. Şimdi oğlum bir tane kaldı lan şans üstü. Şans üstü bir tane kaldı arkadaşlar. Neyse. Ben yukarıya aydınlatıp geliyorum.
Aa, kapatamadım. Ve arkadaşlar bu katta bitmiş bulunmakta bakın. Kamp ateşleri arkadaşlar dizayn içinde, şimdi içini yapma vakti. Arkadaşlar örümcek var. Çünkü arkadaşlar benim farmım çalışmaya başlamış, o belli. Öldürdüm be, yes be. Neyse. Evet arkadaşlar farmım çalışıyor arkadaşlar. Şuraya bakın, vuramıyorlar bile. <laughs> Çalışacağını düşünmüyordum ama çalışmaya başlamış arkadaşlar. Şöyle toplayalım bakın. Kazmamın canını şöyle bir dolduralım. Dol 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 dol. Bu kazmanın canı çok azdı arkadaşlar. Kazmayla vuracağım. Kazmayla zaten X P'miz de var. Of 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 arkadaşlar şu farma bakın be. Hem zırhımız da oluyor arkadaşlar. Bakın iyi izleyin. Bak envanterimi açacağım. Envanterimi açacağım. Bakın neler olacak. Açtım. Oğlum altın bot almışız bile arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Vay enayiler, siz dövüşmeye devam edin bari. O zaman arkadaşlar böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Benim için çok zahmetli bir iş oldu. Ama buna değdi arkadaşlar. Hem de çok felaket değdi. Başkan benle çok felaket gurur duyacak arkadaşlar. Duymazsa da vallahi istifa etmesi için elimden geleni yaparım. Çünkü arkadaşlar uğraştık. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.